Castrol Magnatec'le işin doğrusundan merhaba sevgili seyirciler. Sorumuzu Bünyamin Taş sormuş. Merhaba Murat Bey, sizleri yıllardır severek beğeniyle izliyor ve başarılarınızın devamını diliyorum demiş. Teşekkürler. Sayenizde bilmediğim ve özellikle de püf noktası denilecek bilgileri sizden ve misafirlerinizden öğrendim. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Biz de size teşekkür ediyoruz seyrettiğiniz için. Benim sorum ve kafamı karıştıran konu otomatik şanzımanlarda yağ değişimi yapmak gerekir mi? Gerekirse kaç bin kilometrede olması gerekir? Bazıları diyor ki gerekmez. Bazıları diyor ki 45 bin 50 bin kilometre. Bazıları diyor ki 200 bin 250 bin kilometre. Bu konuda sizin ve Serdar Bey'in vereceği bilgiye göre hareket edeceğim. Şimdiden teşekkür eder. Başarılarınızın daim olmasını dilerim demiş. Ben Serdar abiye sözü bırakmadan bir şey soracağım. Keşke aracınızın marka modelini de bize yazsaydınız. En azından ona yakın bir şeyler söylerdik. Çünkü Serdar abi şimdi açıklayacak. Bunun net bir cevabı yok.
Evet, Murat cevabı verdi zaten. Yani soru çok doğru bir soru. Altında yazdığı başlıklar da son derece doğru bir başlıklar. Çünkü gerçekten hiçbir şekilde yağ değiştirilmeyen şanzımanlar olduğu gibi, sonsuz ömrü olan şanzımanlar olduğu gibi, otomatik şanzımanlar olduğu gibi de 40-50 bin kilometre değiştirilmesi gereken şanzıman.
Hı hı. Yağ değişmesi gereken.
Şimdi hani bunun adını biz sadece otomatik şanzıman diye adlandırıyoruz. Otomatik şanzımanların kendi içinde hani bu yani şey gibi düşünelim, hayvanlar demek gibi düşünelim. Yani fil de var,
Ne kadar yiyor? O ne kadar yiyor değil mi?
tavşan da var. Yani hani tamamen birbirinden çok farklı şanzıman türleri var. Ve çok farklı yağlar kullanan şanzıman türleri var.
Hı hı.
Bunun araçla ilintisi var. İşte yağ soğutması olan araçlar var. Yağ soğutması olmayan araçlar var. Güçle ilgili yani 70-80 beygir gücünde araçlar olduğu gibi 500-600 beygir gücünde de araçlar var. Bunların aynı olması birbiriyle mümkün değil. Onun için senin de başında söylediğin gibi arkadaşımıza ne yazık ki net bir cevap veremeyeceğim. Çok klasik yani 21 sene oldu değil mi Murat? 21 senedir bu
Evet, 21 senedir, 22 senedir hatta biz beraberiz.
evet beraberiz. Yani 22 senedir ben bu cevabı da herhalde bir 200 kere falan vermişimdir. Çok basit. Üretici ne öneriyorsa, yani bu aracı üreten üretici zaten bu şanzımanı üretiyor. Ürettikten sonra siz bu aracı satın almadan önce en az 5-600 bin kilometre farklı araçlara testler yapılıyor. Bu testler sonucunda Belki her 20-30 bin kilometrede bir o şanzıman yağı boşaltılıp test ediliyor. Vasfını kaybetmiş mi diye. Eğer vasfını kaybetmemişse aynı yağ kullanılmaya devam ediyor. İşte bir şanzımanda arkadaşımızın söylediği 50 binde problemi, eyvah, bu şanzıman yağını değiştirmemiz lazım deniyor. Öbüründe bu problem 100 bin kilometrede oluyor. Öbüründe 500 bin kilometrede, öbüründe hiç olmuyor. Bu yaşananlara göre, bu da buradan sakın şunu anlamasınlar. Üreticinin başarısızlığı, üreticinin kalitesizliği değil bu. Çünkü şanzıman tipleri birbirinden çok farklı. İç sistemler çok farklı.
Hı hı.
Yani bu da hani 50 bin kilometrede yağ değişen şanzıman çok kötüdür, 150 binde değişen çok iyidir diye bir şey, bir sonuçta çıkartmayalım buradan.
Hı hı.
Üreticinin önerdiği neyse onun yapılması gerekiyor. Artık günümüzde bu işler çok kolaylaştı. Yani internetten yazdığınız zaman zaten cevabını alabiliyorsunuz. En kötü ihtimalle üreticiye gidip üreticinin yetkili servisine bunu sorduğunuz zaman ondan bu bilgiyi alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir mail atarak, bir mesaj atarak bunların cevaplarını alabilmek mümkün. Yani bence sadece internete şu aracım var, şu şöyledir, şu tip şanzımanım var, yağ değişimi ne dediğiniz zaman onlarca yağ üreticisinden bir cevap geliyor, üreticiden farklı, şanzıman üretenden farklı bir cevap geliyor ve %99 ben bunları yakından takip ediyorum. Hepsi aynı çıkıyor. Hepsi birbiriyle iletişimde. Çünkü üretici diyoruz biz o markanın sahibine. Ama genelde mesela şanzımanları onlar kendileri üretmiyor. Dışarıdaki şanzıman üreticisine ürettiriyor.
Evet.
O bilgi de o şanzıman üreticisinden geliyor. O şanzıman üreticisi ve araç üreticisi de bir madeni yağ markasıyla çalışıyor. O markayla bu gelişimi yapıyor. Üçünde de aynı bilgi oluyor. Yani araç markası, şanzımanı üreten marka ve madeni yağ üreten marka diyorlar ki üçü birden 100 bin kilometrede bir değiştirmen lazım. O zaman da siz bunu 100 bin kilometrede bir değiştirmelisiniz.
Şimdi bu çok önemli bir nokta. Şimdi bir şanzıman üreticisi var. Çok meşhur. Birçok kullanıcı da biliyordur bunu. Ama bu üreticinin ürettiği o şanzıman değişik markalarda ve değişik modellerde diyeceğim. Çünkü performanslar değişebiliyor. Orada farklı tepkiler veriyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bakım olarak söylüyorum bunu. Dolayısıyla marka, model, yıl çok önemli. Hani bu hangi markanın hangi modeli hangi yılda üretildi, hangi şanzıman kullanıldı, bütün bu kombinasyonla senin söylediğin gibi ortaya bir bakım ömrü çıkıyor. Ona bakmak lazım. Yoksa hani şey var ya, lastiğinizin basıncını 33 PSI ayarlayın. Yani öyle bir genel geçer kavram olmadığı gibi Bu da genel geçer bir şeyle 45 binde, 50 binde, 200 binde diye bir şey yok. Marka, model, üretim yılı, o şanzımanı üreten üretici, bütün hepsinin ortalaması size verdiği bilgi, o doğru bilgi. O yüzden bunlara bakmanızı tavsiye ediyoruz.
Yani o bile tek başına yeterli değil Murat. Yani onun bile çok küçük bir toleransı var. Diyelim ki 100 bin kilometre çıktı bu yapılan şeylerin sonucu. Siz hepsine baktınız. 100 bin kilometrede bir şanzımanlı yağınızı değiştirin dediler. Burada kullandığınız ülke koşulları, kullandığınız koşullar, hava sıcaklıkları, kullandığınız aracı kullandığınız şekiller, bu faktörleri işin içine katarak o 100 bin kilometre 80-90 bin kilometreye de inebilir. 110-120 bin kilometreye de çıkabilir. Oradan sonrası artık sizin inisiyatifinizle ilgili.
Hı hı.
Yani çok sıcak bir şehirde yaşıyorsunuz. Hep 40-50 derece. Hani Afrika'da olduğunuzu veya Orta Doğu'da olduğunuzu düşünün. Tabii Adana'da olduğunuzu düşünün.
Adana'da olduğunuzu düşünün.
O bile o yağın ömrünü birazcık daha kısaltıyor. Aracınızı sadece şehir içinde sürekli dur kalklarla, yokuş yukarı kalkışlarla falan kullandığınızı düşünün. O da tabii ki yağın ömrünü biraz kısaltıyor. Buna karşılık böyle hep yaz kış, işte böyle Amerika'daki Santa Barbara gibi yaz kış hep hava sıcaklığının 20-25 derece olduğu.
Ama sen de çok uzaklardan örnek veriyorsun. Bir Afrika dedim, bir Amerika dedim. Serdar abi, biz ülkemizden bahsedelim.
Ama ben uç noktadaki yerlerden örnek veriyorum.
<laughs> Bak ben Adana diyorum mesela.
Oradan örnekleme. Ya Türkiye'de düz ama yani Türkiye'de böyle hava sıcaklıklarının yaz kış böyle 20-25 dereceye git bir yer pek bir yer yok yani.
Konya diyebiliriz mesela, düz. Stabil gitti. Ya bir İzmir fena değil.
Evet yani hadi evet yani orada kullandığınızı ve sadece şehirler arası yollarda, otobanlarda kullan.
Hani otobanı da var. Hı hı.
O zaman da ya 100 bin kilometrede gelmek üzere ama ben bunu 110'a kadar, 110 bin kilometre, 120 bin kilometreye kadar idare edebilirim diye bir inisiyatif kullanabilirsiniz.
Kullanabilir.
İkinci inisiyatifi kullanmalarını çok tavsiye etmiyorum ama birinci onların ceplerinden çıkacak, onlara zarar verecek bir şey olduğu için 100 bin kilometrede dendiği halde aracınız çok daha fazla yoruluyorsa 80 bin kilometrede, 90 bin kilometrede bu yağı değiştirerek cebinizden çıkacak.
Aslında tüm yağları, tüm bakımları öne çekmekte fayda var. Eğer bu şartlar varsa.
Zaten Türkiye koşullarında öyledir. Yani bir de öyle bir faktör var. Avrupa'da veya dünyanın başka yerlerinde tavsiye edilenlere göre Türkiye'de tavsiye edilen periyotlar biraz daha kısa olabiliyor. Bu hava kirliliğiyle, havanın şeyin sıcaklığıyla, dur kalk koşullarıyla bu yani bazen öyle sorular da geliyor bana.
Evet. Trafikle.
Ya işte aynı araç Almanya'da buna 50 bin tavsiye edilmiş.
Yani bu yağ 30 bin kilometre diyor, niye bize 15?
Türkiye'de niye bu 40 bin? Bunun sebebi de ne yazık ki bu.
Türkiye şartları. Evet. Serdar abi gene güzel bir açıklamayla bu soruyu yanıtladı. Haftaya yeni bir soruyla tekrar beraber olacağız.